Sence gençler sosyal medyayı verimli kullanabiliyorlar mı?
Kısmen. Kimisi çok verimsiz kullanıyor. İnsanları sürekli aşağılamak için bir sahte hesaplarla. Öyleleri de var. Etkili kullanan da var.
Hiç sosyal medyada zorbalığa maruz kaldın mı ya da buna şahit oldun mu? Yani zorbalıktan kastım şu, hiç mesela bir fikrini beyan ettiğin için hakaret yedin mi, fake hesaplar tarafından saldırıya uğradın mı gibi şeyler oldu mu hiç hayatında?
Kendim kalmadım ama çok şahit oldum. Çok oluyor öyle. Kendi anonim olduğu için zorbalama hissini görüyor kendinde.
Peki sosyal medyada bir düzenlemeye ihtiyaç var mı sence bununla ilgili?
Yani bir düzenleme olmalı ama yargı değil. Düzenleme olabilir, evet.
Yerli otomobil TOGG'la ilgili ne düşünüyorsun? Tasarımını beğendin mi?
Tasarımını beğendim, evet.
SUV mu yoksa normal otomobilim mi?
Ben SUV seviyorum. Aynen.
Peki elektrikli olması falan senin için ne ifade ediyor?
Zaten dizel Avrupa'da da 2030'dan sonra kaldırılacağı için dizel olmasından daha mantıklı elektrikli olması.
Bir genç olarak yani mesela Türkiye'nin yerli bir markası olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Açıkçası yerli bir markası çok da umurumda değil. Olması bize dolar bazında katkı verecekse olsun. Yerli olsun olmasın çok da umurumda değil. Bize katkı verecekse dolar bazında, ülkeye döviz sokacaksa olsun.
Gençler kütüphanelere yeterince ilgi gösteriyor mu sence?
İstanbul'da gösterdiklerini düşünüyorum. Ama Gaziantep'ten geliyorum. Orada çok da kütüphane de yok. Çok gidilebilecek. Ama olunca da gidiliyor. Ben gösterildiğini düşünüyorum açıkçası. Evet, gösteriliyor.